Bilişim Zirvesi yirmi üç devam ediyor. Şimdi açılış programımızı değerli konuşmacılarımızla sürdürmeye devam edeceğiz. Sahneye zirvenin premium sponsorlarından Snapbytes Genel Müdürü Sayın Hasan Kaya'yı davet ediyorum. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Merhaba, teşekkürler, sağ olun.
Merhaba. Buyurun.
Sunumum öncesi güzel bir giriş oldu. Teşekkür ediyorum. Hem performansa hem de e, sunucumuzun e, kısa yapay zeka ile ilgili ve bilişim teknoloji ilgili girişine. E, bugünün teması enigma, e, değişimin, e, bilinmezliğin, e, kompleksite, karmaşıklığın çok e, hayatımızın ayrılmaz parçası olduğu bir dönem yaşıyoruz. Ve hepimiz buradaki teknolojinin uzmanları, teknolojiyi de kullanarak bu e, bilinmezlikle, bu kompleksiteyle başa çıkmaya çalışıyoruz. Teknoloji burada bizim için önemli bir araçken aynı zamanda kompleksiteyi de arttırabilecek ya da bu VUCA World'de bir geri besleme yapacak etkiye de sahip. Yapay zeka bu anlamda bize getirdiği fırsatlarla beraber aslında bir bilinmezliğin de kapısını açıyor. Ee, sabah ilk sunumda Halil Bey çok güzel yapay zekanın e, geleceğini ve ondan aslında ne beklememiz gerektiğini e, anlattı. Çok da pozitif bir bakış açısıyla anlattı. Ben ise biraz daha geriye doğru bakarak yapay zeka konusundan e, girmek istiyorum. Geriye doğru bakarak çünkü yapay zeka her ne kadar bugünün, bu yılın çok e, önemli bir gündemi olsa da aslında e, dört beş yıldır kurumların, organizasyonların üzerine kafa yorduğu, yapay zekayla e, adapte ederek e, fayda yaratmaya çalıştığı alanlardan bir tanesi, belki de en önceliklisi. Şöyle. Geçmişe dönük bakarak e, bir araştırmadan yola çıkmak istiyorum. McKinsey'in her yıl yaptığı yapay zekanın kurumlarda benimsenmesiyle ilgili bir araştırma var. Ve bu araştırmanın geçtiğimiz yılki sonuçlarına baktığımız zaman yapay zeka hızla kullanıma alınarak daha sonra bir doyuma, bir satürasyona gelip yüzde elli civarında organizasyonların ya da şirketlerin en az bir organizasyonda kullandığı bir çözüm e, olduğu görülüyor.
iki bin yirmi iki yılında, son üç yılda bu do-, doygunluğu dik-, görebiliyoruz. Ama iki bin yirmi üçte ortaya çıkan işte ChatGPT ile beraber üretken yapay zeka, biz, e, bunun kullanımını çok daha yaygınlaştırdı ve bütün, e, teknolojiye erişebilirliği de kolaylaştırdı. E, sabahki sunumda Gürkan Bey bahsetti. ChatGPT'nin kullanımı iki ay içerisinde yüz milyon kullanıcıya çıktı. Dolayısıyla böyle bir etki de iki bin yirmi üç yılında aynı çalışma tekrarlandığı durumda kurumlara bu ne ölçüde yansımıştır? Nasıl bir etkisi olmuştur? Beraberce bakalım. Buradaki veri de son üç yılda organiz-, şirket kurumdaki bir organizasyonda yapay zekanın kullanım oranı iki bin yirmi üçte de yüzde elli beş civarında görülüyor. Dolayısıyla böyle bir değişimin ve devrimin etkisi kurumsal tarafta henüz yansımış değil. Belirsizliği de doğuran şeylerden bir tanesi bu. Doğru kullanım alanlarını, use case'lerini yaratmak. Çünkü geçmişe doğru baktığımızda yine iki veya daha fazla organizasyonda yapay zekadan faydalanma oranı ciddi oranda düşüyor. Yani dört veya beşin üzerinde faydalanma oranı yüzde iki üç civarında. Dolayısıyla yapay zekanın yaygınlaşması ya da somut faydaya dönüşmesi anlamında, e, kurum, kurum gözüyle gidilecek yol var gibi görünüyor ya da bu veriyi ben bu şekilde yorumlamak istiyorum. Yapay zekanın kullanımındaki satürasyonla ba-, bakıp öbür taraftan da yapay zekaya yapılan yatırımları gö-, gördüğümüzde sol tarafta ülkeler ve dünyadaki yatırım trendlerini görüyoruz. Kullanım oranları yükselmese de yapay zekaya olan yatırım artmakta ve daha da artması öngörülüyor, öngörülüyor. Sağ tarafta ise endüstri bazında yapay zekaya yapılan yatırımlar. Bu yatırımların yüzde ellisinden daha fazlasını bankacılık, üretim, servisler, profesyonel servisler ve perakende sektöründe yapılacağı öngörülüyor. Dolayısıyla gidilecek daha çok yol var ve bu alanda yatırımlar devam ediyor. Kurumsal faydayı nasıl maksimize ederiz araştırmayla beraber. Ee, yine geçmişe bakıp e, değerlendirdiğimizde en popüler uygulama alanları tutarlı bir şekilde servis operasyonları olarak görünüyor. Servis operasyonları teknolojiye uyumlanmak ya da teknolojiyi benimsemek anlamında daha yatkın oldukları için sürpriz bir sonuç değil. Öte yandan iş yapma modelleri de bir veri üzerine oturduğu için E, ve bu veriyle beraber süreçlerini de yönettikleri için burada fayda daha çok görülüyor ve daha fazla e, organize, servis operasyon organizasyonları yapay zekayı kullanıyor. Ürün geliştirme bir diğer yapay zekaya yatırım yapan, kullanan e, organizasyon. Çünkü her ürün sahibi bir şekilde ürünlerine yapay zekanın özelliklerini eklemek ve bu şekilde zenginleştirmek için çalışıyorlar. E, bu tür operasyonların verimliliğe katkısı ol, mutlaka oluyor. Fakat doğrudan gelire etkisi olduğunu görmüyoruz. Araştırmada yine kurumlara sorulan sorulardan biri, doğrudan yapay zeka kaynaklı gelir oranı nedir? Ve buna çok az şirket cevap veriyor ve verenlerde de bu oran yüzde beşin altında. Buna neden bahsettim? Pazarlama ve satış ekipleri her ne kadar araştırmada da önde çıksa da e, e, gelir yaratma anlamında da ciddi potansiyel e, e, yaratan organizasyonlar. Risk yönetimi e, bugünkü konularda da vardı. Siber güvenlik, siber güvenlikte yapay zekanın kullanımı en etkin olduğu alanlardan bir tanesi. Peki ben yapay zekadan faydalanabilir miyim? Ya da organizasyonum yapay zekadan maksimum faydayı alması için neler gerekiyor diye baktığımızda üç ana parametreyi göz önünde bulundurmak lazım. Bunlardan bir tanesi, birincisi veri ve verinin e, kuruma özel verinin karar mekanizmalarında, karar süreçlerinde kullanılabilir olması, ilişkilendirilebilir veri olması. E, temelde iki tip organizasyon var. E, servis tabanlı organizasyonlar, proje tabanlı organizasyonlar. Servis tabanlı organizasyonlarda e, müşterilerin ya da çalışanların açtığı taleplerin veri ve süreçleri kullanarak çözüme ulaştırılması, projede de fikirden ürüne giden yoldaki proje planlama, task yönetimi gibi, geliştirme gibi faaliyetler yer alıyor. Bu iki organizasyon da zaman içerisinde kendi veri kümelerini yaratıyorlar ve bu veri kümelerini anlamlandırabilen, dijitalleşmede yol kat etmiş olan kurumlar bunun kullanarak daha etkin bir operasyon yönetebiliyorlar. Bunun üzerine bu verilerin farklı veri kümelerinin birbiriyle ilişkilendiren ve bunun üzerine oturan bir yapay zeka çözümü e, kurumlar için faydayı maksimize edebilecek bir çözüm. Dolayısıyla ben bir yapay zeka dönüşümüyle ilgili inisiyatif başlatacaksam önce elimdeki veri ve bu verinin ilişkilendirilebilirliği, kurum çapında kullanılabilirliği önemli parametre. Diğer parametre e, Ne kadar orta uzun vade strateji yatırımda sabırlıyız? Çünkü işletmeler ciddi anlamda e, problem çözümüne yatırım yapıyorlar. Kaynak yatırımı, para yatırımı, ürün yatırımı, araç yatırımı ve zaman içerisinde bu problemler çeşitli sebeplerle ana işi yapmanın önüne geçtiğinde mevcudu devam ettirebilmek organizasyonun birinci görevi haline geldiğinde e, değişim için gerekli sabır ve süreyi e, tanımıyorlar. Değişim, değişime bir direnç başlıyor. Kültürün böyle değiştiği yapılarda e, yapay zekayla ya da farklı bir dönüşüme başlamak riskli ya da sonucu baştan belli oluyor. Üçüncü madde belki en hızlı e, kullanılabilecek şeylerden biri otomasyon fırsatları. Yine yapılan araştırmalara göre e, işimizin yüzde zaman, işteki zamanımızın yüzde yirmi beşi, otuzu sıkıcı diye tabir ettiğimiz tekrarlı şeylerden. Ve bu tekrarlı işler aslında bir otomasyon yapabilme fırsatı yaratıyor. Eğer sıkıcı işlerimiz varsa, bunlar otomatize edilebiliyorsa o zaman yapay zeka ve uygun araçlar bize fayda sağlayabilir. Doğru ekiplerle ve doğru araçlarla buradaki geri dönüş diğer dönüşümlere nazaran daha hızlı olabilir. Peki hangi araçlarla yapacağız diye sorduğumuzda aslında eldeki kuş daldaki kuştan daha iyidir yaklaşımı daha uygun görünüyor. Çünkü dijitalleşme yolculuğuna çıkmış olan kurumlar zaten e, bahsettiğimiz proje ve servis yönetimlerinde belli araçları kullanıyorlar ve bu belli araçları kullandıklarında oluşan o şirket için anlamlı ve değerli bir veri var. Bunun üzerine bir yapı kurmak en doğru çözüm. Ve her bir e, ürün sahibi ürününe yap-, yapay zeka özelliklerini getirmek ve doğru use case'leri bulmak için çalışıyor. Eminim ki burada da e, ürün sahibi olan firmalar, logo konuştu e, sabah. Mutlaka yapay zeka ile ilgili yol haritasında ya da güncel çalışmaları vardır. Dolayısıyla bizi, biz zaten dijital dönüşümde belli bir mesafe kat ettiysek, kullandığımız ürünlerde ve özellikle de bulut te-, temelli uygulamalarsa bu tür teknolojileri almak, uygulamak, deneme maliyetleri daha düşük oluyor. Bu da bize deneme ve yanılma, öğrenme ve daha iyisini yapmak için motivasyon verebilir. O nedenle <clears throat> elimizdeki araçların e, gelen yapay zeka yetkinliklerini bilmek, talep etmek ve bunları kullanmak lazım. Şöyle küçük bir örnek vereceğim. Örneğin bir Benim de uzmanlık alanım ya da bizim ekibimizin çalışma alanı olduğu için yazılım geliştirme üzerine çalışan bir ekibimiz olsun. Yazılım geliştirmenin temel süreci iyi dokümante edilmiş gereksinimler, bunlardan türetilmiş storyler, tasklar ve e, kabul kriterleri, definition of done'ın net olması gibi ve bu sürecin ürüne kadar devam ettirebilmesi. Ama buradaki iş de biraz sıkıcı bir iş. Yani dokümantasyon, bunları okumak, analiz etmek, işte e, zaman zaman yapmaktan imtina ettiğimiz şeyler olabiliyor. Ve bunun sonucunda bu kaliteye, çıktıya doğrudan yansıyor. Ve kalite çıktı bozulduğu zaman bahsettiğim problem odaklı günlük operasyonla yaşayan ekiplere dönüşüyoruz. Dolayısıyla A I, yapay zeka burada bizim e, otomatik storyler oluşturma, kabul kriterlerini otomatik oluşturma. Çünkü şirketin verisini kullanarak bunu yaptığı için o domain bilgisiyle ve o domainin e, gerçekleri, konteksti içerisinde e, otomatikleştirmek ve süreci hızlandırmak mümkün. Şöyle bir örnekle belki biraz daha somutlaştırabilirim. Bir sonraki slayda geçemedim. Anlatmaya çalışayım. Slide gelmeyecek. Bir geliştirme maddesini alıp bunun generatif A I ile evet storiesini otomatik olarak oluşturmak, daha sonra bu story ile ilgili test senaryolarını hazırlamak birkaç dakika içinde mümkün. Benim verimle eğitilmiş bir sistem bana en doğru cevapları verecektir. Ve bu da bizim hem çıktımızı hızlandırmak hem de kaliteyi arttırmak için e, bize katkı sağlayacaktır. Bir diğer uygulama alanı da sanal asistanlar. Yine Halil Bey'in bahsettiği gibi onun kitaplarıyla beslenmiş bir yapay zeka bir sanal sunum yapabilir ve belki pek çok soruya daha doğru da cevap verebilir. Yapay zeka ile desteklenmiş bir asistan, özellikle servis yönetiminde açılan taleplerin cevaplanmasında yedi yirmi dört destek verebilir. Ve problemleri gruplayarak, benzer olayları gruplayarak kök neden analizi yapabilmeye imkan verebilir. Bu tür teknolojiler kullandığınız uygulamalarla beraber geliyor, gelmekte ve bunları kullanmak özellikle bahsettiğim gibi buluttaysa deneme maliyetlerinin düşük olduğu çözümler.
Yapay zeka kurumlarda veri ve analiz arasındaki duvarları kaldırarak karar alma süreçlerini hızlandırıp üretkenliği arttırabilir. Ve art, arttırdığı noktalar var ama yaygınlaşma konusunda yeni use case'ler, doğru kullanım alanları üretmek gerekiyor. Bunun için de kurumun ihtiyaçlarına göre doğru analiz edilmiş, veriden aksiyon çıkarabilen çözümler, hızlı kurulup kullanabilecek, denenip, öğrenip iyileştirebilecek yapıların, deneme maliyeti düşük yapıların oluşması gerekiyor. Ürün geliştirmeden operasyona, iş geliştirmeden müşteri yönetimine, üretime, bütün organizasyonun yapay zeka etrafında uyumlandırılmasıyla kuruma yaygınlaştırma mümkün olur. Bunu yaptığımız noktada bir önceki e, grafikte gördüğümüz o tepe noktanın yüzde ellide çakılmış olan cam tavanı kırmak mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun. İyi günler.